Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Size iyi kuşla diğer gevşek kuş arasındaki farkları kısaca anlatacağım. İyi kuş yavruluktan itibaren kendini belli eder. Daha cikcikken kendini belli eder. Gerek fiziki yapısı, gerek kanat yapısı, gerek rengi ile muhakkak diğer kuşlardan kendisini ayıran fiziksel ve görsel özellikleri vardır. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Misal olarak göz yapısı farklıdır. Paça yapısı farklıdır. Kanat uçları, bir kere kanatları uzundur kuşun. Kanatla kuyruk hizası aşağı yukarı aynıdır. Örnek veriyorum. Kuşunuz normal bir kuş. Hatları, kanat uçları düzgün dedik. Kuyruk yapısı misal. Kuyruğunda tek bir tane aynası var. Örnek veriyorum. Bu ayna tam ortadan olması gerekir. En basitten bir tane özellik. Yani kuşun hatları bir kere düzgündür. Fiziksel olarak kendini belli eder. Az yem yer. Kaideli yem yer. Hızlı bir şekilde taklayı çevirir. Diğer kuşlardan ayrılır. Örnek 5 tane kuş uçuruyorsanız o 5 kuş içerisinde kendini hızlı bir şekilde yapar. Tüy dönemine denk geldiniz, örnek veriyorum. Tüy döneminde de hızlı bir şekilde tüylerini bitirir. Diğer kuşlar yavaş yavaş tüyünü dizerken o hızlı bir şekilde tüyünü bitirir. İyi kuş diğer kuşlar gibi oyun başlar başlamaz oyuna girdiği anda yine tüy dönemine geldi denk, örnek olarak söylüyoruz. Geç bu tarafa. Diğer kuşlar gibi başlayıp kendini gevşetmez. Çatılara atmaz. Örnek veriyorum. Diğer kuşlar kendilerini gevşetirler. Sıkışınca çatıya bırakırlar. İyi kuş sıkıştığında çatıya bırakmaz. İyi kuş havada hızlı bir şekilde kendini yapıp kendine teke almaya başlar. Ve bir müddet sonra her attığınızda üstüne koymaya başlar. Nedir üstüne koymak? Taklasını sıkılaştırır, kafa kaldırmaya başlar, fişek yapmaya başlar, size umut vermeye başlar. İyi kuş budur. Zayıf kuş, gevşek kuş tüye girince kendini gevşetmeye başlar. İstediğiniz performansı vermez. Bir müddet sonra geri gitmeye başlar. Onun tüy döneminden sonra uçacağını düşünürsünüz. Bunlar gevşek kuşlar. Bunlar hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz. O yüzden yırtıcı gelip her zaman en iyisini alır. En başlamışını olanını alır. Size gevşeyenlerini bırakır. Siz de gevşeyenlerine tüy dönemiydi. Yok işte tüy dönemi gelir. Bu sefer kızışmaya başlar. Kızışmadan sonra yok yumurta ister. Bunlar iyi kuş değil arkadaşlar. Bunlarla ömrünüz gider. İyi edeceğim diye, uçuracağım diye. Önce bir kere çatıdan onu yere alıştırmakla bu sefer tekrar uğraşırsınız. Çatı huyu başlar. Onu alıştırırsınız, bu sefer kızar. Uçmadan kısar. Bunlar benim gözümde iyi kuş değil arkadaşlar. İyi kuş arkadaşlar bir dip daha not. Kızışmadan bir an önce kendini yapar, oyununa girer.
İyi kuş dediğim gibi kuşlardan ayrı durur. Şurada salmalığa koyduğunuz zaman bile ayrı durur. Kuşlara bulaşmaz. Başka kuş ona bulaştığı zaman da anında intikamını alır. Bulaşkan değildir. Fiziki olarak, görsel olarak ve ruhsal olarak ondan ne istediğinizi bilir. Bir bakışınızla, bir hareketinizle karakteristik olarak da düzgündür. İyi kuşlar bunlardır. Ama dediğim gibi iyi kuşların ömrü kısadır. Yırtıcı vesaire geldiği zaman hep en iyisini alır. Size tüyde gevşeyen, işte gevşemeden çıkınca da bu sefer kızan kuşları bırakır. Sıkışınca da çatıya oraya buraya bırakan kuşları bırakır. O kuşları düzelteceğim diye uğraşırsınız. Ömrünüz gider, zamanınız gider. Kötü kuş, kötü kuş demiyorum. İyi olmayan, çok iyi olmayan kuşlar sizi yorar, bizi yorar, ömrünüzü alır. O yüzden 10 tane olacağına bir tane olsun, düzgün olsun. Biz misal kendimden örnek veriyorum. Bunlar yaşanmış tecrübe. Böyle iyilerini hep verdim arkadaşlar. Gevşeklerini bana bıraktı. Şimdi bu gevşekleri düzeltmek için uğraşıyorum. İşte bu da zaman kaybı. Bakın kötü kuş demiyorum. Ben açık sözlü bir insanım. Açık sözlü bir insanım. Diğer kuşlar iyi olabilir ama tüy de kendini gevşetiyor. İşte tamam, doğaldır. Tüy dönemindedir ama iyi kuşlar bunu yapmaz arkadaşlar. Tüy de olsa kanadında, kıçında, tüyünde, kanadında eksik de olsa oynar. Şunu görürsünüz kuşta. Fişeğe girmiştir, oynuyordur. Kanat teli, kanattan iki tane eksiktir ortadan veya kenardan. Kuş yine geliyordur, 4 takla 5 takla oynuyordur ama bir tarafa yatırıyordur veya bir şey oluyordur. Dersiniz ki bak buradaki tane tüy eksik. En fazla o kuşa onu söyleyebilirsiniz. Gelir yine taklasını vurur, görevini yapar. Yağmur çamur buraya iner. O iyi kuştur. Misal iyi kuşu uçurdunuz. Yemli uçurdunuz. Yine gelir oynar. 5 takla oynamaz ama 3 takla oynar ama yine taklasını vurur. Yine saatini doldurur. Belki o gün fazla uçar ama yine görevini yapar. Yine sizi mutlu eder. Yine gelir hedefine oturur. İyi kuş dediğim gibi bir kere fiziği düzgün olmalı. Fizik olarak, fiziki olarak uçuma, oyuna, yükselmeye, oyun yapmaya elverişli olmalıdır. İyi kuşun bu şuna benzer. Sporcu, dövüşçü, fiziksel olarak bir kere dövüşe elverişli bir fizikte ve boyda olması lazım. Oyun kuşları da böyledir. Boy olarak bunun belli boyu yok, belli bir boyu yok ama aslında var ama biz bunu kuşları, bunlar hayvanları yan yana getirdiğimizde veya omuz yapısından, işte fiziki yapıdan ne çok büyük ne çok küçük, orta boylarda olur.
Dediğim gibi kuyruk ve özellikle kanatları uzun olur ve havada uçarken kanatlarını daha az çırpar. Dikkat ettiğiniz zaman iyi kuş havada böyle uçuşu biraz daha olgundur. Böyle gereksiz kanat vurup gereksiz saçma sapan hareketlere girmez. Dediğim gibi çatıya atmaz. Şehirde de uçursanız çatıya atmaz. Örnek veriyorum, burada uçurduğum zaman örnek olarak yorulduğu zaman direkt gelir kendine ilk önce hedefine buraya bırakır. Çünkü niye? O oyuna programlanmıştır. Hayatta kalmak için mücadele eder ve kendini o şekilde hazırlar. Ben uçtum, oynadım. Biraz fazla yem yediğim için yemin fazla geldi. Ben hedefime buraya ineceğim, kümesime gideceğim, orada istirahat edeceğim şeklinde düşünür. Bunu anlayabilirsiniz. Ama iyi olmayan kuş yorulunca aman kıçım ağrıdı, başım ağrıdı, şu çatıya bırakayım ben. Zaten tüydeyim, şuraya bırakayım. Zaten tüydeyim, buraya bırakayım. O iyi kuş değildir. O karaktersiz, karakteri eksik kuştur. Oturmamıştır veya olmamıştır. Ham maddesi olmamıştır, eksiktir. Ona ceza verirsiniz, onu uğraştırmak, onu düzelteceğim diye uğraşırsınız. Uğraşırsınız, bir müddet sonra olur, bir müddet sonra baktığınız yine yapar. O işte ömrünüzü yer arkadaşlar. O yüzden yırtıcılar da geldiği zaman bakar, lastik gibi olanı, fiziği düzgün olanı hep onu alır. Neden onu alır? Yavrusuna onu yedirir, kendisi onu yer. Gen olarak onu yediği zaman daha sağlıklı, daha besinli bir protein almış olur. Bir kere o kuşun örnek veriyorum, vitamini, tadı, kalbi, ciğeri, her şeyi daha güzeldir. O yüzden yırtıcılar onları yerler. Neden? O şekilde kendileri daha da güçleniyorlar. Fiziksel olarak, biyolojik olarak bunun araştırmasına girdim. Bu genelde böyledir arkadaşlar. O yüzden hep en güzelini alır. Size de gevşek olanlarını bırakır. Siz de o gevşeklerden kuş çıkarmaya çalışırsınız. Siz derken ben de dahil arkadaşlar, hepimiz. Bizler de o gevşeği bekleriz ki tüy dönemi bitecek de işte kızışması gelecek de. Aynı kuşları uçurduk misal, kendimden örnek vereyim yavrulardan. O kuş niye kızışmıyor? O kuş niye hani bir hızlı bir şekilde tüyünü bitirip oyuna giriyor? Niye? Onlar iyi kuş arkadaşlar. İşte o kuşları daha dikkatli uçurmamız lazım. Artık iyice tecrübe edindim. İyi kuş bu şekilde olur. Buna dikkat etmeniz lazım. Bir de çok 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 iyi kuş. Bakın üstüne basarak söylüyorum. Çok çok iyi kuş. Bir müddet sonra kendini ayarlar, size kuşçuluğu öğretir. Yırtıcıya kendini vermez. Ne zaman vermez? Kuş ne zaman kendini yırtıcıya vermez? Örnek olarak burada yıldız kuşumuz var kümesimizde.
Ondan sonra meteor kuşumuz var. Yıldız kuşumuzun annesi var. Bu kuşlar daha önce çok yıldız yırtıcılara gözümün önünde saldırdı. Çatıda, burada yıldız kuşumuzu misal şu an kümesin içinde. Saniyelerle yani. Saniyelerle kendini kurtardı, alıyordu. Arap kuşumuz vardı, o da. İyi kuş kümeste kalmak için mücadele eder bir sonraki sezona. Kendini bir şekilde vermez, son pikesiyle kendini kurtarır. Onu da ne zaman olur? Kuşu uçurursunuz. Kuş kendini yapar. Kuş ne zaman oturur arkadaşlar? Kuştan yavru aldığınız zaman, bu kuştan yavru aldığınız zaman, ekeleştiği zaman, hedefine oynayıp metre yaptığı zaman o kuşu başka yere düşüremezsiniz. O kuş artık damar olur ve o kuş hayatta kalmak için mücadele eder. Ama oyununu söktürmeden yırtıcıya vermeniz ve kuş herhangi bir şey esnasında, saldırı esnasında başka yere atma olasılığı yüksektir. Eke kuş bir yere atmaz. Ne yapar ne eder, döner dolaşır, hedefine gelir. Ama eke olmayan kuş, yavru kuşlar sıkıştığı zaman ne kadar iyi de olsa oyununu daha tam bitirmediği için, yani oyunu sökülmediği için başka yere kendini atma ihtiyacı durar. Eke kuş ama bunu yapmaz. Eke kuş kümesine buraya düşer. Kaybeder, kendini uzaklaşır. Buraya düşer. İyi kuş ve gevşek kuşun tanımını yaptık. Neden kümeslerden uzun zamandır iyi kuş çıkmıyor? Çünkü iyi kuşlar yırtıcıya yem oldu. Yırtıcıya yem olduğu için gevşeyenleri başlayıp oyuna bir müddet sonra, mesela bu kuşumuz, sabunimiz 4 takla 5 takla yaptı. Yavaş ilerliyor. Tüyde kendini gevşetti. Geri geldi kuş. Ne zaman uçacak? Kanat telek aşırı derecede kuyruk kanat atmaya başladı. Bu kuşumuz da aynı şekilde. Bunlar yavaş ilerleyen kuşlar. Her gen aynı değil. O yüzden sürekli hala kontrol istiyor bu kuşlar. Tüyde oldukları için hala mesela yoruldukları zaman aşağıya kuş açıyorum. Neden? Bunlar çünkü bazı kuşlar geç oluyor dedikleri kuşlar. Bunlar güzel olur ama geç olur. Çok da geç olmayacak kuş. Hızlı bir şekilde dediğim gibi kendini yapacak, bitirecek olayı. O yüzden iyi kuşlar hep yırtıcının ağzındadır. Yırtıcının sofrasındadır. İyi kuşları iyi muhafaza etmek lazım. Aklımıza gelen başımıza geliyor hep.
Dikkat etmemiz lazım. Onları kümeste tutmamız lazım. Kolay yetişmiyor. Şimdi 10 tane kuş var elinizde. Bir tanesi başlayıp oyuna girdiği zaman her gün üstüne koyup ilerliyorsa bir baktınız ki mutlu oluyorsunuz. Bir müddet sonra tam kendini teke alıp hazırlamaya başlıyor. Aha diyorsunuz bu kuş oynayacak. Çünkü oyuna gidiyor kuş artık. Sökülme süreci başlamıştır o kuş için. O kuş iyi çıkmıştır. Her kuşta olmuyor arkadaşlar bu. Her oyun kuşu oynar ama her oyun kuşu sökülmez. Sökülmüyor yani. Ondan sonra bakmışsınız pat geldi yırtıcı aldı götürdü. Sizi kaç gün geri attı arkadaşlar? En az 45 gün. Kendi emsalleri varsa. En az 45 gün bir ay sizi geri attı. Bakın bunu ben peş peşe en son verdiğim 3 kuşta ben bunu gördüm. 3 ay önce, yaklaşık tam 3 ay önce dumanlı kuşumuz başladı. O kuşun işareti göz etrafı çok açıktı o kuşun. Gözlerin içi böyle kanlı buğuluydu. Gözünün etrafı çok açıktı. Beyazlık fazlaydı. Bunu kuş uçurucuları bilir. 13 kuyruğun içindeki 6 bir tarafta, 6 bir tarafta, 7. tam ortadaki kuyruk tam ortada alttan üstten harika bir beyazı vardı. O kuşun nişanı oydu. Fiziki olarak böyle filinta gibiydi. Nasıl diyeyim? Ne çok büyük ne çok küçük. Omuzlu güzel bir kuştu. O kuşu verdikten sonra bizi aşağı yukarı 3 ay geri attı. Ondan sonra arka çift tepe olan sinekli sabunimiz o çok güzeldi. O kuş da çok güzeldi. O da arka çift tepesi vardı. O kuşun gözleri de değişik bir sarı vardı. Yumurta sarısı gibi. Çok ilginç bir gözleri vardı o kuşun. Kanatlarında yine fiziki özellikleri farklıydı o kuşun. O kuşu verdikten sonra 1,5 ayda aşağı yukarı 1,5-2 aya yakın yine bizi geri attı. Çünkü o kuşla o kuşun arasında bir hafta, bir iki hafta bir zaman farkı vardı. Gel gelelim en son verdiğimiz alakuşumuza. Alakuşumuz bir yere ya düştü, düşürdü o kuşu. Çünkü içimde öyle bir his var. O da şimdi bizi aşağı yukarı ne kadar geri aldı? En az 45-50 gün daha bizi geri attı. Ne oldu arkadaşlar şimdi? Paso geri gittik. Aşağı yukarı 3 ay geri gittik. Şu an burada adam akıllı oynayacak kuş çıkaramıyoruz. En azından dumanlımız olsaydı, arka çift tepe sabunumuz olsaydı şimdi burada kuş oynuyordu arkadaşlar. Şimdi burada özellikle dumanlımız şu an buradan patır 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 fişek yapıyordu. Bizi ne kadar geri attı arkadaşlar. İşte bu geri atma olayı kötü. Böyle ne oluyor arkadaşlar? Ömrünüz gidiyor. Herkese hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.